Zeynep Yorulmaz değişiyor mu? Zeynep Zeynep Yorulmaz değişiyor mu? Bu arada çok sıcak. Gerçekten o kadar sıcak ki gerçekten hala terleyebiliyorum. O mikrop bir pis nem var Bursa'da. O nem hala gitmiyor. Ve çok korkunç bir nem. Neyse. Zeynep Yorulmaz değişiyor mu derken ne kastettim? Hemen arkadan da bir free kick veriyor gördüğünüz gibi. Çalışıyoruz beraber. Efendim kim geldi ya yine? Efendim anne. Efendim anne ya. Şurada bir video çekecektim. <laughs> Söyle.
Diyorum bakayım ders çalışıyorum deyip kiminle konuşuyorum.
Çok gizli söyleyemem. Çok gizli öyle söyleyemiyorum herkese.
Tamam arkadaşlar yabancı değil, onlarla konuşabilirsin.
E tabii canım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben gerçekten çalışmaya karar verdim. Tabii bu kararı ben aslında onuncu sınıfın başında vermiştim. onuncu sınıfta çalışacaktım. Hatta dokuzla başlayıp işte T Y T böyle yavaş yavaş ondan böyle ilerletecektim onuncu sınıftan falan. Sonra olmadı. Çünkü beni motive edecek insanlar yoktu. Yani ben çalışmak istiyorsam bile etrafımda iki dakika sonra neyse yeter bu kadar deyip çalışmayalım diyen e, insanlar vardı. Yani kim üstüne alınmak istiyorsa alınabilir. <laughs> İsim vermiyorum bakın, isim vermiyorum. Kim üstüne alınmak istiyorsa alınabilir. Asla isim vermiyorum. Gözümü çıkartayım mı? Böyle gözlerim çok kötü. Balkonu açtım ve tam size havalı seksi gözlerimi, gözlerimi, gözlüklerimi göstereyim mi diyecekken saklama alanı da oldu tabii ki yine. Ve saçımı değişik yaptım. Nasıl olmuş? Şuralardan ayırdım. Sonra şu tokanın üstüne doladım. Buradan da klasik topladım. Ve ben artık bu arada bilmeyenleriniz vardır. Ben on birinci sınıf oldum. A Y T'ye yavaştan bir başlamam gereken zamandayım. Hatta T Y T'yi şu anda T Y T ile A Y T'yi bir arada götürmem lazım. Çünkü ben zamanında gerizekalılık yaptığım için T Y T'ye çalışmadım. Ve T Y T'yi düzenli bir şekilde bitirmedim. dokuzun başında çalışıp T Y T'yi düzenli bir şekilde bitirseydim bunları yaşamazdım. Eğer siz dokuzuncu sınıfın başındaysanız sen, bunu izleyen sen, bitirmen gerekiyor. Sonra benim gibi sonra diyeceksin ki Allah beni kahretmesin, niye çalışmamışım diyeceksin. O yüzden çalış. Ben de, ben de çalışacağım. Şimdi yarın deneme var. Şöyle diyorlar. Kendi deneme stilinizi deneyerek, yaparak kendiniz oluşturacaksınız. İşte birinciler, işte böyle tüm sınav birincileri, ikincileri vesaire vesaire öyle diyor. İşte mesela ben ne deneyeceğim yarın biliyor musunuz? Hani bu ekstrem bir olay değil bu arada. Sadece deneyeceğim. Bakın ekstrem belki çok daha farklı şeyler gelebilir aklıma. Deneyebilirim, bilmiyorum. Yarın şunu deneyeceğim. Direkt e, sözele bakmadan direkt sayısaldan başlayacağım. Ben bu arada sayısal okuyorum, haberiniz olsun. Şurada bir tek şunlardan anlayabilirsiniz. Şurası bozuyor sadece. Şu Türkçe ara, sadece o rafı bozuyor. Neyse sıkıntı yok, orada dursun. Yazık, tam ağlama, şaka yaptım. Şaka yaptım, ağlama.
Direkt sayısaldan başlayacağım. Matematikten başlayacağım. Ondan sonra fen bilimleri, işte kimya, biyoloji, fizik, onları bitireceğim. Daha sonra bakın ama gerçekten düzgün bir şekilde okuyarak yapmaya çalışacağım. Hani bir matematik sorunu beş kere, sorusunu beş kere okumam gerekiyorsa beş kere okuyacağım. Ama beşinci de çözme, çözeceğim yani, anladınız mı? beş kere okumam gerekiyorsa beşinci de anlayacaksam beşinciyi okuyacağım yani. Onu yapacağım. Yarın onu deneyeceğim. Şimdi birkaç deneme çözeceğim. Bakın. Şimdi abi, ooo, size on numara havalı gözlüklerimi takacağım. Hazır mısınız? Bir saniye. Bu arada dershaneden geldim ben. Aa, onu da anlatırım az sonra. Woo! Geri gidiyor. <laughs> Çok iyi oldu. Tipe bak. Bu arada saçlarım böyle bu kadar yakışmadı bence. Benim böyle bir hoş olmadı gibi. Yani bir daha yapmam. Öyle bir kere yaptım diye bir daha yaptım. Ama bir daha yapacağımı zannetmiyorum. Şimdi şöyle denemeler var. Evde bulduğum birkaç deneme. Biyoloji. Sonra aynı o yayının fiziği. Aynı o yayının Türkçesi. Ve bu da farklı bir yayın. Bu da Aydın Yayınları kimya. Bu üçüne bakacağım bugün. Bunların içinden işte kimyadan bir deneme, iki deneme belki, bilmiyorum. Kafama ne kadar eserse büyük ihtimalle ve hani soru tarzlarını. Çünkü ben T Y T geç aslında biz dershanede ne oldu biliyor musunuz? Şöyle göstereyim mi? Dershaneyi zaten T Y T ile aldılar. Bu arada yatağım ben onlar gözükmemesini planlıyordum. <laughs> Gözükmemesini planlıyordum onların. Neyse gözümü çıkartayım. İlk önce T Y T denemesiyle sınıf yerleştirmesi yaptılar. Dershanede bu arada dershane hafta içi akşam okuldan sonra, hafta sonu da e, sabahları gidiyorum. Cumartesi pazar sabahları, e, perşembe cuma'da akşamları gidiyorum. Evet. Öyle ara ara gidiyorum. Bilmiyorum, şu dershaneye başlayınca ekstra bir ders çalışma hevesi geldi. Nasıl geldi hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten ekstra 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 bir çalışma hevesi var içimde ve bence bu kötü bir şey değil. Bence gayet güzel bir şey. E, dershanede hem T Y T hem A Y T dersleri görüyoruz bu arada. O yüzden daha iyi oluyor. Hani şimdi ben T Y T denemelerini çözeceğim ya, bir tık daha kolay anlarım o yüzden. Mesela bugün yine T Y T derslerinden vardı birkaç derste. Neyse öyle işte, bunları ayarlayacağım. Daha sonraki videolarda zaten daha ayrıntılı bir şekilde her şeyi teker teker konuşuruz. Siz de benimle beraber çalışın. Çalışın, çalışın ve çalışın. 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 Şimdi en başta çok baymama. Ya çok kötü ışık var ya. Kafayı yiyeceğim. Ya ben şu masaya, benim bir tane ışığım vardı bakın. Şöyle de çekebilirim, bir sıkıntı yok. Benim bir masa ışığım vardı.
O bozuldu. Ama ben onun için tamir etmek için denemediğim şey yok. Ben o ışık açılmıyordu. Işığın ortadan ikiye kırdım, ayırdım. İşte tüm kablolarının bağlantı noktalarını tekrar kontrol ettim. Elektrik bandıyla bantladım. İçli dışlı bir şekilde bir şeyler yaptım ama asla düzelmedi. O yüzden direkt attık. Ve kalbim çok kırık. Her neyse, direkt baymaması için kimyadan başlayacağım. Kimyadan sonra belki biraz Türkçe, bilmiyorum. Öyle çok karışık giderim. Yani ben denemelerde de normalde bir, bir stilim olmadığı için puanlar da yüksek olmuyor. Çünkü bir stilim yok. Anlatabildim mi? Hani diyelim ki işte bir anda Türkçeden başlıyorum, sıkılıyorum, kimya sıkılıyorum, işte oradan işte, e, Türkçe'ye tekrar geri dönüyorum. Hazır mısınız? Size bir yayın göstereceğim. Dershaneden bunu verdiler. Şöyle bir şey. Yani değişik bir şey. Ya bilmiyorum, tam soruları zor değil bu arada. Soruları gerçekten çok kolay. Yani ciddili çok kolay. Yani baya baya kolaylar yani. Neyse, şimdi hemen kimyadan başlıyoruz. Kimya denemeleri. otuz deneme ile tüm kazanımları tekrar falan filan. Şimdi deneme üç diyor. Hazır mısınız? O polar, apolar, polar, polar. Neyse. Şimdi ben buradaki yüzde doksan bilgimi unutmuşumdur bu arada. Ama yine de bir bakalım ne kadar hatırlıyorum. Hatırlamadıklarımı yani gerçekten hatırlamıyorsam bayağı bir video izlemem lazım benim. Yani yarın yetiştirmeye çalışmıyorum bu arada. Asla öyle bir amacım yok. Ama yani ne bileyim öyle çözüyorum işte. Aklıma gelmişken bari bakın doğru. Doğru olur diyor. Bakın önemli kısımların altını çizin. Öyle salak salak her şeyin altını çizmeyin. İki elektron verdiğinde yükleri aynı oluyor. Kamera yamuldu ya. Ve Zeynep Yorulmaz tabii ki ne oldu? Acıktı. O yüzden küçük bir atıştırmalık. Ya yeter be. İki dakika şurada video çekemeyecek miyim? Ne zaman video çekeceksem hurdacı mı gelmez, halı yıkamacı mı gelmez, işte sebzeci, manavcı, meyveci dolaşıyorlar ya kamyonla, onlar mı gelmez, konvoy mu olmaz, her şey oluyor mübarek. Ve geçen ne olmuştu biliyor musunuz? Pasta almıştık. İşte Uğur böcekli bir pastaydı. Tabii bu bütün olduğu zamanlar bir Uğur böcekli <laughs> pastaydı. Yarım bir pasta artık. Bunun yarısını alacağım. Şimdi neden yarısını? Normalde hepsini yerdim bu arada. Gerçekten hepsini yerdim. Ama şimdi evdekilerin de canım onu çekerse onlar da yesin diye gerçekten tam manada yarısını alacağım. İşte bu. Ve bu Uğur böceğin kafasıydı bakın. Ama ben bunu yedim. Ama bunu da ben alacağım. Ve yanına şunu koyacağım. Şöyle bir kraker vardı. Geçen dershaneden almıştım. Hoşuma gitti, yağlı böyle.
Yağlıdan kastım tuzlu kurabiye işte. Kraker gibi. Tuzsuz kraker. Peynirliye de benziyor bir yandan. Öyle değişik bir şey. Küçük bir pasta yiyecek şimdi. Hı. Güzel güzel. Yanına da birazcık bundan dökelim. Yeterli. Sonra yine canım çekerse yine yerim. Bence on numara beş yıldız bir tabak oldu. Hatta canım ne çekiyor? Ayran çekiyor canım. Sonra Zeynep neden mide fesatı geçiyor? Neden acaba? Yani bunun yanına ayran çekiyor canım. O yüzden biraz mide fesatı geçiriyorum ben bazen. Ama canım çok çekti biliyor musun ayran? Böyle bir soğuk soğuk buz gibi. Süt mü içsem? Hiçbir şey içmeyeyim. Su içeyim daha iyi. Hiçbir şey içme Zeynep. Tamam, hiçbir şey içme, su iç daha iyi. Biz şimdi masaya gidelim. Kimyada bu arada gerçekten bazı şeyleri unutmuşum ama iyi ki denemeye bakmışım. Çünkü gerçekten önemli şeyleri unuttuğumu fark ettim ve bir saniye kutuya, kutuya çok güzel bir şey damlamış. Onu ben alacağım. Orada kalamazsın. Reçel. Reçel gibi böyle sos. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi masaya gidelim. Ya bir şey diyeceğim. Benim kafam çok karışıyor ve ışık çok kötü. Ama benim kafam çok karışıyor. Neyse bakalım yapacağımız. Olabilir. Bir saniye. Tabii ki denemede defter açamayacağım. Farkındayım ama bakmam lazım. Sen...
Tatlım kendini çok yoruyorsun.
Anne ya <laughs> çekil.
Çok yoruyorsun.
Ya anne.
Bu kadar yorma tatlım. Yemek ye en azından. Yemek saati geldi benim tatlı kızım.
Öf. Öf anne öf, tadımı kaçırdı.
Niye kaçırıyorum? Allah zihin açıklığı versin tatlı kızım.
Hmm. Hmm. Şu ilk soruyu da çözeyim, geliyorum, bekle dur.
Ama önce yemeğini ye de sonra de, önce yemeğini ye de sonra devam et çalışmaya.
Tamam. Zeynep Yorulmaz yorgun, Zeynep Yorulmaz bitkin. Şu göz altlarına ve tipe bakar mısınız? Bu saçı bir daha yapmayacağım bu arada. Asla beni ben gibi göstermiyor. Yani şu an kamera karşısındaki ben gibi, ben değil gibiyim. Bir tane deneme çözeceğim. Bu ne bu? T Y T üç dört beşin T Y T denemesi var ama ben matematiğini çözeceğim şu anda sadece. Çünkü canım sadece matematik istiyor.
Belki diğerlerine de bakarım az sonra ama ilk önce bir matematiği halledeceğim. Sonra belki fene, oradan diğerlerine bakarım. Ve benim dayım gelecekmiş. Şu an onu öğren. Annem dedi ki az önce aradı diyecektim. Annem mutfağa geldi az önce, dedi ki dayınız geliyormuş. Wow. O yüzden dayım gelecekmiş. Ankara'da bu arada onlar ama keşke kuzenimi de getirse ama yarın okul var. Tüh. Vallahi keşke cumartesi olsaydı yani, neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi artık matematiğe çalışacağız beraber. Hadi bu arada bir film film bitirmiştim. Film bitirdim. Çok rezalet bir film. Kötü bir film. Hoşuma gitmedi. Zaten I M D B puanı bile on üzerinden dört nokta dokuz. Ben ona bakmadan izlemeye başladım. Keşke bakarak izleme. Keşke baksaydım direkt hiç izlemeseydim. Başlamasaydım direkt izlemeseydim yani. Öyle. Değişikti. Neyse. Hadi beraber matematik çözelim. Matematik. Euzü besmele çekerek başlayın, işe yarıyor. Vallahi yarıyor. Bakın ben ne zaman, bir saniye. Ben ne zaman bir oyun olsun, oyundan kastım her oyun olabilir. Ne zaman Bismillah çekip dua okuyorsanız yemin ederim yapıyorum bakın size. Birkaç sure mure okuyorum. Vallahi bakın hiç kaybetmiyorum. İmkanı yok, <laughs> kaybetme şansınız sıfır. Yemin ederim kaybetmiyorum bak. Ne zaman okumuyorsam o zaman gerçekten kaybediyorum. Ne zaman okuyorsam o zaman gerçekten kazanıyorum. İşe yarıyor. Neyse hadi matematik çözelim. Tam yeni matematik çözelim bak. Beni izlemeyin. Kağıda bakın. Kesin bunun çok basit bir yöntemi vardır ve ben bunu çözemiyorumdur şu an. Gerçekten beynim durdu. Gerçekten beynim durdu. Neyse. Aşağıdaki çemberin içinde şeklinde dört işlem sembolü yazarak görünüşler sağlanıyor. Buna göre bir ve iki nolu çemberlerin içerisinde yazılması gereken işaretler sırasıyla aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Başka bir gündeyiz. Başka bir gündeyiz. Şu an dershanedeyim. Çok sesli konuşamıyorum çünkü sınıfta başka biri yok. Etütteyim şu an. Sınıfta başka biri yok ama hocalar falan ya da gelen geçen rahatsız olmasın diye mecbur sessiz konuşuyorum. Sakız aldım kendime bu arada, sakız çiğneyeceğiz. Normalde ben videoyu o gün direkt o gün kapatacaktım. Dedim ki aman be ya, uyu sonra kapatırsın <laughs> dedim. Ben de uyudum. Ben de uyudum ve şimdi kapatıyorum. Dershaneye geldim. Az önce kimya etüdü vardı. Kimyadan önce kimyadan önce matematik vardı. Matematiği göstereyim mi size neler yaptığımı? <gasps> Suyu kapatayım. Dökülse var ya mahvolur her şey. Bekleyin.
Biri görse kendi kendime konuşuyorum zannedecek. Klasik sinüs kosinüs böyle falan fistan. Şunları falan işledik. Yani normal, okey. Öyle zor bir yanı yok. Gerçekten zor değil. Ama sürekli tekrar istiyor. Çünkü ben mesela artı eksi olacağını vesaire ya da e, değişip değişmeyeceğini ben şaşırıyorum arada. Ya da hangi... Aslında onu çok karıştırmıyorum. Artı eksiği karıştırıyorum. Evet, ikinci diyeceğim şeyi söylemeden düşündüm, cevap verdim kendime. Yani birazcık tekrarlı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi işte T Y T e, kimya vardı. T Y T kimyadan aldım. A Y T'den almadım. Bugün bir sürü etüt aldım. Kaç tane almışız? iki, dört tane aldım. <clears throat> İlk önce Matiki dediğim gibi A Y T matematik. Ondan sonra e, kimya vardı. T Y T. E, şimdi ne? He. <laughs> Bir anda zannettim biliyor musunuz? Bugün aynı saate iki etüt yazdırdığımı zannettim. Sonra fark ettim ki birini cumaya yazdırmışım, birini bugüne yazdırmışım. Yani bugün üç tane etütüm olmuş oluyor. Evet. Dört tane değil, üç tane olmuş oluyor. Neyse, sizi seviyorum. Sakız çiğneyelim bari. Reklam falan değil bu arada. <laughs> Reklam falan değil. Öyle çiğniyorum. <laughs> Öyle çiğniyorum. Hoşuma gidiyor. Hiç sevmiyorum. Böyle rahatsız ediyor. Benim ağzımın kokma şey böyle tedirgin ediyor beni. Çok korkuyorum ağzım falan kokacak diye. Yemek yiyorum, tost falan ya. Direkt üzerine naneli bir şey çiğnemek istiyorum. Ya da şeker vesaire, hiç fark etmez. Ağzımın kokusu, kokmasını istemiyorum. Yani kötü. Sizi seviyorum. Ekrandaki diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu tarz videolarımı beklemede kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.